Biliyorum, sen yine bu akşam o bomboş odanda onu düşüneceksin. Onu arayacak titrek ellerin. Deli yağmurlar gibi düşecek özlemin avuçlarına. Gelmeyeceğini bile bile. Biliyorum, sen yine bu akşam o bomboş odanda onu bekleyeceksin. Dudaklarında unutamadığın o isim. Yanı başında yırtamadığın o resim. Ve en paslı bıçaklar gibi umutlar yüreğinde. Dönmeyeceğini bile bile. Biliyorum, sen yine bu akşam o bomboş odanda onu arayacaksın. Hasretin mum gibi eritecek seni. Çarpacak yüreğinde dev boyu bir yalnızlık. Ve batmış bir geminin kaptanı gibi bakışların ufukta. Görmeyeceğini bile bile. Biliyorum, sen yine bu akşam o bomboş odanda onu anacaksın. Dilinde hüzünlü bir şarkının son satırı. Bir gün gibi yaşayıp bütün yılları özlem nöbetine tutulup ağlayacaksın. Çaresizliğini bile bile. Oysa ben yine bu akşam bekar odamda seni düşüneceğim. Seninle dolduracağım yalnızlığımı. Sigara dumanlarında gözlerin yakacak gözlerimi. Kırık kadehler gibi dökülüp kalacağım pencerelerden. O zehir şarkılara inat, yine seni bekleyeceğim. Onu sevdiğini bile bile ben yine seni bekleyeceğim.